İki ortak İstanbul Zeytinburnu'ndaki iş yerlerinde oturuyorlardı ki içeri bir araç daldı. İkisi de ne yapacaklarını şaşırıp öylece kala kaldı.
Milyonda bir ihtimalle buraya girmesi lazım ama girdi yani.
Milyonda bir olacak ihtimal gerçek oldu.
Kafamı bir kaldırdığımda bize doğru araç geliyor. Araç bildiğin camdan içeri girdi.
Kontrolden çıkan araç önce kaldırıma çarptı, sonra dükkana daldı.
Hep haberlerde izliyorduk. Aynı şekilde başımıza geleceği hiç düşünmedik.
Zeytinburnu'nda tekstil işiyle uğraşan iki ortak geçtiğimiz gün öğle saatlerinde işte aynen bu şekilde oturmuş sohbet ediyorlardı. O sohbet bir anda bölündü çünkü kafalarını giriş yönüne doğru çevirdiklerinde
Dayı gaza yüklenmişti. Yani şoktaydı. Ben orada duracak sanıyordum ama durmadı. Camdan içeri girdi. Ortaya kadar geldi.
ellerinde bardak öylece baka kaldılar.
O anda ben panikledim. Ayağımla hatta tutmaya çalıştım çuvalları falan da. Çuvallar bizi korudu. Yoksa camlar bizi kesecekti yani.
Dükkana giren araç tam da karşıda park halindeydi. Önce buradaki camları tuz buz ettikten sonra dükkanın giriş kısmında havada asılı kaldı.
Kaçacak bir yer de yok aslında. Yerimiz küçük biraz. Hızlı girse bizi de ezebilirdi Allah korusun.
Kazayı ucuz atlatan iki ortak şikayetçi olmadı.